Fatih Altaylı, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, fatih altaylı nokta com nokta tr. Silivri Günlüğü, yirmi. Emre'cim selamlar. Sana ve bizi izleyen, dinleyen herkese iyi haftalar. Her şeyden önce değerli Altan Öymen'e, Altan abimize rahmet dileyerek başlayalım. Onurlu, saygıdeğer bir yaşamı doksan üç yaşında noktalarken ardında güzel, lekesiz bir isim bıraktı. Böyle bir ismin varisi olma onurunu da kızı Aslı Hanım'a bırakmış oldu. Nur içinde yatsın inşallah. Bugün itibariyle cezaevindeki birinci ayım doldu. Dört haftayı tamamladım. Hiç kimse merak etmesin, kaygılanmasın, keyfim yerinde, iyiyim. Moralim yüksek çünkü sadece ve sadece düşüncelerimi susturmak, sesimi kesmek için buraya atıldım. Ve eğer benim tek başıma çıkardığım ve bizi izleyenlerle güçlenen bu ses bu kadar korkutup ürkütüyorsa ne mutlu bana, ne mutlu hepimize, birlikteliğimize. İddianame ile ilgili fikrimi sormuşsun. Onu az sonra konuşuruz. Önce bu hafta sonu Silivri'de kurduğum bir hayal, bir düşünceden söz etmek istiyorum. Cumartesi öğlen hücremin avlusunda güneşlenirken kurduğum bir hayal. Biliyorsun her şehit haberi sonrası sen de ben de epey bir hislenir, duygularımızı gizlemekte zorlanırız. Hele hele şehitlerin evlerinin görüntüleri televizyonlara yansıyınca gözyaşlarımı tutamam. O sıvasız, boyasız, kimi biriket, kimi kerpiç, perdesiz, badanasız evler beni kahreder. Bu ülkenin gün yüzü görmemiş evlatlarının fakirden daha fakir haneleridir o evler ve içimi sızlatır hepsi. İşte cumartesi öğlen avluda güneşlenir ve kaçırdığım bir yaz mevsiminde biraz olsun D vitamini depolamaya çalışırken avludan hücreme doğru baktım. Bir mavi kapı, maviye boyalı bir büyük pencere ve demir parmaklıklar, kapının diğer yanında maviye boyalı bir vasistas tabir edilen banyo penceresi, ikinci katta yine maviye boyalı yan yana üç geniş pencere. Hemen hemen beş metre genişlik, avlunun iki yanında yaklaşık yedi metrelik iki duvar ve üzerinde dikenli teller. Mavi kapıdan içeri girince büyük karo fayanslarla döşeli yaklaşık otuz metrekarelik bir alan. Bu alanın bir bölümünün yaklaşık dört metrekareyi kaplayan bir bölümünde bir tuvalet ve banyo. on dokuz basamakla çıkılan ikinci kat ve orada da yaklaşık yirmi metrekarelik bir yatak alanı. Avludan baktım ve burası şehit evlatlarımızın evlerinden daha güzel bir yer diye geçirdim içimden. Yanlardaki yedi metrelik duvarları aşağı indirdim ve yetmiş santim yaptım hayalimde. Üzerlerine boydan boya beton saksı yapıp taflanlar ektim. Tatsız sarı binayı beyaza, mavi pencereleri kırmızıya boyadım. Demir kapıyı sıcak ahşap bir kapıyla değiştirdim. Pencerelerin önüne toprak uzun saksılarda begonyalar diktim. Bahçenin beton zemininin yanlarına toprak koydum, ortasına iroko bir dek yaptım. Bir tahta masa, dört ahşap sandalye ve bir büyük şemsiye koydum. İçerideki çelik mutfağın üzerindeki dolabı ahşap bir dolapla değiştirdim.
Merdiven altına büyükçe bir dolap yaptım ve bir şehit ailesine hediye ettim. Silivri dokuzuncu bölümde bunlardan yaklaşık üç yüz elli tane var. Al sana şehitlerimizin geride bıraktığı aileler için üç yüz elli küçük villa. Cezaevinden daha iyi değil mi Emre? Bir gün iktidar değişince haksızlığın, hukuksuzluğun, FETÖ adaletinin, A K P yargısının simgesi Silivri için iyi bir unutma yolu olmaz mı? Hafta sonuna damga vuran tartışma, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık'ın sağlık durumu ve kanserinin nüksetmesine ve bir kalp operasyonu geçirmesine rağmen oradan oraya sürüklenmesi, eli kelepçeli gezdirilmesi ve yeniden tetkik istenmesiydi. Herkes vicdan falan dedi. Ne vicdanı ya Emre? Vicdan insanda olur. Bunu yapanlar insan olamaz ki vicdanları olsun. Bunlara suç işlemeden bir şey söylemek mümkün değil ve tek yapabildiğim beddua etmek. A K P'li Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan'ın vicdanının sesini dinleyerek yaptığı açıklama ise çok konuşuldu, çok takdir gördü. Hatırlıyor musun bilmem Emre ama yerel seçimler öncesi keşke A K P'nin büyükşehir adayı Ergün Turan olsa demiştim. Ergün Bey'i tanıyanlar için yaptığı açıklama hiç şaşırtıcı değildi. Ben şaşırmadım. Sayıları giderek çok azalsa da A K P içinde böyle isimler hala var. Ama çok az var, o ayrı. Başka bir konuya geçerken öncelikle M H P liderinin dün yaptığı bir açıklamaya değinmemek olmaz. Sayın Bahçeli anladığım kadarıyla Türkiye'yi etnik veya dini temellere dayanarak şimdiden bölmüş, bize ağır ağır haber veriyor. Devlet Bey'in bir Cumhurbaşkanı yardımcısı Alevi, bir Cumhurbaşkanı yardımcısı Kürt olsun önerisi ancak etnik temelli federasyon şeklinde oluşmuş devletlerde olur. Mesela Irak Anayasası böyle çünkü orada özerk Kürt devleti var. Bu tip ülkelerde olur bunlar. Lübnan'da, Suriye'de. Devlet Bahçeli acaba ne söylediğinin farkında mı? Erdoğan'dan sonra Bahçeli de Amerika Büyükelçisi Tom Barrack'tan esinlenerek konuşuyor. Ve belli ki Bahçeli, Cumhurbaşkanlığının Sünni Türk olması şartını da getiriyor. Akıl alır gibi değil. Peki Emre, ben tüm bunlara şaşırıyor muyum? Tabii ki hayır. iki bin yirmi üç seçimleri öncesi seçimi Cumhur İttifakı'nın kazanması halinde bildiğimiz Türkiye'nin ortadan kalkacağını söylemiştim. Görünüyordu bu olacaklar, fazla hızlı oldu. Demli Tuncer Bakırhan'ın anayasa masasına oturun, tutuklular serbest kalsın cümlesi de tam felaket. Türkiye'de demokrasinin gelişmesi için önemli katkılar sunacağını düşündüğüm DEM Parti ya da Siyasal Kürt Hareketi Cumhur İttifakı'na dokunduğu anda ittifaktan virüsü kapmış ve antidemokratik cepheye katılmış görünüyor.
Ne var ki Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. DEM Parti maden yasası parlamentodan geçirilirken hiçbir şey yapmadı. Oysa düne kadar bu konularda pek duyarlıymış gibi yaparlardı. Bari amirleri Öcalan bunları bir fırçalasa. Öyle ya, Abdullah Öcalan yıllardır ekolojik toplum diye yüzlerce makale yazdı, biz de ciddiye alıp okuduk. Umarım Bakırhan'ın sözlerini benim izleyebildiğim televizyon ve gazeteler yanlış aktarmış olsun. Aksi takdirde bu cümleler tam felaket. Herkes bilsin ki demokrasi, hukuk, adalet yoksa hiçbir sorun çözülmez. Ve yarın iki puan oy kaybettiğini görünce Erdoğan o masayı devirdiğinde Bakırhan'ın yüzünü görmek isterim. Bunca yılın acı tecrübeleriyle demlenmiş bir partinin bu kadar yanlış bir pozisyon alması akıl tutulması olabilir. Ayrıca Bakırhan'ın masaya oturun, tutuklular serbest kalsın cümlesine ilk itirazı Cumhurbaşkanı yapmalı. Çünkü kendisini töhmet altında bırakıyor. Demirtaş ve Yüksekdağ da büyük ayıp ediyor ve DEM Parti yüzünden dövülen C H P Genel Başkanlarına da, Ahmet Özer'e de, Resul Emrah Şahan'a da. C H P terörsüz Türkiye masasında yok değil. Gitmediği masa anayasa masası. Bahçeli, Bakırhan, Barak ve diğer söylemler derken Türkiye'nin kafayı yediğini ve birilerinin Türkiye'yi yok etmek için düğmeye bastığını, ülkenin içine düşürüldüğü zafiyetten istifade etmek isteyenlerin bin dokuz yüz onlarda yazdıkları ama Atatürk'e toslayan senaryoyu şimdi yeniden uygulamaya çalıştıklarını düşünüyorum. Ne diyeyim Emre? Allah sonumuzu hayır eder inşallah. Bir kere daha söyleyeyim. İnşallah İsmail Saymaz'ın duyurduğu bu cümle bir yanlış anlama olsun. Yoksa bunu bir siyasetçinin, üstelik de etkin ve kağıt üzerinde milliyetçi bir siyasetçinin söylediğini düşünürsem geceleri uyuyamam. Bu korkunç ve korkutucu söylemleri geride bırakıp ve senin hakkımdaki iddianameyle ilgili soruna gelirsek. Biliyorsun Türk halkı sandığı sever ve inanır diye başlayan, kendi geleceğine kendi karar verir, bu hakkı babasına bile devretmez diye başladığım cümle kesilip biçilerek sanki başka bir anlamda söylenmiş hale getirildi ve bunun üzerine hakkımda jet hızıyla bir soruşturma başlatıldı ve hızla tutuklandım. İki buçuk dakikalık konuşmayla ilgili iddianame ise yirmi beş gün sonra hazırlandı ve böylelikle adli tatile denk getirilerek tutukluluğumun uzamasının yolu da açılmış oldu. Şimdi olacak olan şu, bu iddianame bir ağır ceza mahkemesine düşecek. İlgili ağır ceza mahkemesi iddianameyi kabul edip davayı açıp bir tarih belirleyecek. Ya iddianameyi reddedecek ya da görevsizlik kararı verip başka bir mahkemeye yollayacak. İddianame kabul edilirse adli tatil de olsa bir nöbetçi mahkeme tahliyeme karar verebilir ama yargının içinde olduğu bugünkü durumda bu zayıf bir olasılık.
İddianamenin içeriğine gelirsek, tutuklanmama neden olan mantıkla hazırlanmış bir iddianame. Kanunda yer almayan bir suçla tutuklandığım için bir yasa maddesiyle suçlanıyorum. Bu madde tutuklanmamı gerektirmediği için oradan bir başka yasa maddesine bağlanıyorum. Fakat sözlerim o yasa maddesine de girmediği için de görülmemiş bir şekilde doktrin diye bir şey uyduruyorlar. İçtihat deseler anlarım ama içtihat da yok. O yüzden doktrin diyerek yıllar önce Profesör Doktor Zeki Hafızoğulları'nın yaptığı bir makaleye atıfta bulunup doktrin diye bu makaleyi iddianameye koymuşlar. Ama bakın doktrin diye sığınmaya çalıştıkları Profesör Hafızoğulları ne demiş? İddianameyi yazan makalemi kendi düşüncesine uydurmaya çalışmış ve eklemiş. Ve burada Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçu oluşmamıştır. Çünkü suçun maddi unsuru yoktur. Basının eleştiri hakkı vardır. Savcı Bey kendisini haklı göstermek için bizim makalemize gönderme yapmış, işin kolayına kaçmış. Hukuk böyle diyor da ülkede hukuk ya da hukuku dinleyen takan var mı o ayrı. Duruşmaya kadar benim derdim Silivri'de moralleri yüksek tutmak. Çünkü öyle ya da böyle hukuk ve adaletten başka altına sığınabileceğimiz bir değer yok. İsrail'in Suriye'yi, daha doğrusu Suriye'nin başkenti Şam'ı bombalamasıyla ilgili tek kelime etmeyen Reisi Cumhurumuz Erdoğan, cumartesi günü sigara ile mücadele günü için bir grup gençle kameralar karşısına geçince belki İsrail'e de çatar diye açıp izledim. Yine İsrail'le ilgili tek kelime etmedi. Belli ki bunu bürokratlarına, bakanlarına bırakmış. Hin hacette ben demedim onlar dedi diyecek herhalde. Bilemem. Ancak programı izlerken dikkatimi başka bir şey çekti. Cumhurbaşkanı gençlerle sohbeti bile prompter denilen cihazdan okumak suretiyle yaptı. Promptersız bölüm kısa ama daha eğlenceliydi. Keşke prompter'a İsrail'in ve Amerika'nın yemek kuyruğunda öldürdüğü üç yüze yakın Gazze'liyi hatırlatan ve kınayan birkaç kelime de yazılsaydı. Avrupa'da İsrail'e tepkiler artarken Türkiye'de azalıyor. Sarayda ise hiç kalmadı desek yeridir. Hal böyle olunca dün camı çerçevesi indirilen McDonald's şimdi Voleybol Federasyonu'nun ana sponsoru oldu. Artık yerli ve milli McDonald's. Cumhurbaşkanı demişken Erdoğan'ın geçen hafta kabine toplantısını erkene alması herkesi heyecanlandırdı. Kabine değişikliği olacak iddiaları yayıldı. Bazı bakanların görevden alınacağı yolunda bakan totolar oynandı. Emre'cim bizi izleyen herkes bilsin ki bugün artık bakan diye bir şey yok. Bizim bakan dediklerimiz aslında sekreter, Cumhurbaşkanı sekreteri. Başkanlık sisteminde bunun adı bu. Ve değişse ne olur, değişmese ne? Öyle bir davranılıyor ki sanki bakanın adı değişse bir şey değişecek. Gülüyorum. Kabinede nispeten önemli, yani değişmesi olumsuz sonuçlar doğuracak tek sekreter Mehmet Şimşek. O değişirse bil ki Türkiye dört başı mamur bir ekonomik felakete doğru koşacak ve seçim yakın.
Dün hava inanılmaz sıcaktı Silivri'de. İstanbul otuz iki, Edirne kırk derece olunca burada da herhalde tam ortasını gördük. otuz altı otuz sekiz derece falandı. Piştik. Sabah sporunu kısa kesip oturdum, mektuplarımı okudum. Cezaevine okur ve izleyiciler mektup yağdırmış. Yönetim de okuyup bana iletti. Hepsine çok teşekkür ediyorum sevgi dolu satırları için. Bir de olumlu yorumla bitireyim. Cezaevinde mecburen epey bir televizyon izliyorum. Sözcü T V'nin on günlük ceza sonrası dönüşünü kutluyorum. Bir de teşekkürüm var. T R T Spor, gerek Wimbledon gerekse Diamond League atletizm yarışmaları yayınlarında çok ama çok iyi yayıncılık yaptı. Kutluyorum. Sana, tüm ekibe, izleyicilerimize ve değerli sponsorlarımıza bir kez daha teşekkür ediyor. Herkese iyi haftalar diliyorum. Fatih Altaylı.